Te'murune. Bakın kardeşlerim, okurken de hep Arapçada sağdan başlıyoruz değil mi? Sağdan başlıyoruz. Harf olarak da sağdan başlıyoruz ve adım adım gidiyoruz. Adım adım. E, soru, M, T, T, E, T, Y, N'nin temsilcisi, fiil muzari. Vav'nun fiil emere kaldı. Emrediyorsunuz mu? Ennase bilbirri. İyiliği insanlara. Evet, şimdi burada tensevne, bakın tensevne. Buradaki vav'u gördünüz kardeşlerim. Bu vav'ın cezimi olduğuna göre bunun aslı ya'yı. Ya var burada. Ya düşmüş, tensevne olmuş. Fiilin o zaman kökü nedir? Nesiye. Bize bir nesiye fiil çıktı ortaya. Bir illetli fiil çıktı. Buradan vav olduğunu anlıyorum. Bu, bu cezimli vav'ı da bir fail olarak göreceğim. Bu fail. Siz unutuyorsunuz. Enfusekum. İyiliği başkalarına emrediyorsunuz. Kendinize unutuyor musunuz? Ve entüm tetlu. Şimdi burada ise bakın. Burada da aynı şey. T vav nunu attığım zaman tela kaldı. İki harf kaldı. Burada cezim olmadığına göre buradan da düşen bir vav var. Demek ki buradaki fiil de vavi bir fiil. O zaman buradaki vav da failimiz oldu. İşte bulacağımız şey demek ki fiilde zaman ve fail. Zaman ve fail. Entüm siz tetlûnel kitap, tilavet ediyorsunuz kitabı. Tetlûnel kitap. Evet. Efelâ ta'gulûn. İşte gördüğünüz kardeşlerim. Bir fiilin ilk harfi e, ve son iki harfi e, o fiilin kafa kağıdı, nüfus cüzdanıdır. Neyi bize gösterir? Bir, zamanı gösterir. İki, faili gösterir. Üç, cinsiyeti gösterir.
Dört adedi gösterir. Tekil, çoğul, e, müsenna, adet. Demek ki fiildeki ilk iki harf son derece önemli. Cinsiyetimizi gösteriyor. E, şahısların çokluğunu gösteriyor. Tağilun, akale, akıl ediyorsunuz. Tağilun. Efela tağilun, akıl etmiyor musunuz? Ete'murûnen nâs. Şimdi nasıl okuyorum bunu? Bunu da hiç yeni kardeşlerimiz varsa kelime kelime harf harf gidiyoruz. Ete'murûne. Ete'murûne. Zihnim algılayacak tercüme yok. Ennâse. Ennâse bil birri. Ennâse bil birri. İnsanlara iyiliği emrediyor musunuz? Ve tensevne enfusekum. Kendinizi tensevne yapıyorsunuz. Unutuyorsunuz. Ve entüm tetlûne tela tela yetlu unutuyor. Okuyorsunuz kitaba. Bu vav hal vavı. Okuduğunuz halde kitabı insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Efela tâgılûn. Efela tâgılûn. Akıl etmiyor musunuz? Evet. Ondan sonra bunu kendi içimizden dört beş kez tercüme etmeden kendi içimize anlaya anlaya okuyoruz. Bütün azalarımız, bütün e, beyin hücrelerimiz e, ayeti içselleştiriyor. Tamamen içselleştiriyor. Şimdi siz bunu tercüme ederseniz, tercüme bizim Türkçedeki İngil, e, İngilizce'de olduğu gibi, bütün dillerde olduğu gibi ters bir kere. Yapı olarak, dil yapısı olarak e, baş, sondan başlamamız lazım tercümeye. Kitap okuduğunuz halde iyiliği başkasına emredip kendinizi unutuyor musunuz? E, akıl etmiyor musunuz? Gibi cümle sırasını değiştirmem lazım. Halbuki halbuki e, Arapça okuma baştan başlayacak. Ete'murûnen nâse bil birri ve tensevne enfüsekum. Birinciyi çözdüm. Entüm tetlûnel kitab. Efelâ tâgılûn. Efelâ tâgılûn. Vura vura efelâ tâgılûn. Ete'murûnen nâse bil birri ve tensevne enfüsekum. Ve entüm tetlûnel kitab. Efelâ tâgılûn. Bundan ruh hissesini çıkaracak ayetle, laf, lafızla karşı kalarak her bir her bir harfle, her bir işaretle yüze, yüzleşecek ve bunları algılayacak. T, vavnun, T, cezim. Ha, cezim bana buradan Y düşmüş diyecek. Buradaki ha iki harf var burada. Demek burada bir vav vardı, düştü, nakıs oldu.
Evet, burada da nakıs. Bakın iki tane fi, isim, e, kelime kalmış burada. İki harf kalmış. Nesa, nesa diye bir fiil olmaz. Nese, nese olmaz. Ha, Y düşmüş. Tele olmaz. Vav düşmüş. Vav'ın düştüğünü nereden anlıyorum? Ee, hareke olduğundan anlıyorum. Cezim yok. Ya'nın düştüğünü nereden anlıyorum? Cezimden anlıyorum. İşte bunları, bu algılar bizi anlama götürecek. Evet. Sonra devam ediyorum. Kuntum hayra ümmetin. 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 Bakın. E, burası artık mazi bir fiil. Kuntum faili. Hayra onun haberi oldu kâne. Hayırlı bir, en hayırlı bir ümmet oldunuz. Nasıl hayırlı? Uhrucet linnas. İnsanlar için çıkarılmış. Ahrace, uhruce meçhul oldu. Linnas. E, burada e, naibi fail, burası meful, meful oldu. İnsanlar için çıkarılmış ümmetin hayırlısı oldunuz. Te'murune, bakın. Emera te'muru vav. Te'murune bil maruf. Te'murune bil maruf. Ve tenhevne. Tensevne. Bakın kardeşlerim. Tensevne. Tenhevne. Nehiye oldu. Y düştü demek ki burada. Tenhevne. Hemen tehevneye gittim. Anil münker. Tu'minune billah. T vav'nun. Buradaki ötürü olması fiilin dörtlü olduğunu gösterir. Bunu ileride göreceğiz inşallah. Tu'minune billah. Tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Ete'murûnen nâse bil birri ve tensevne enfusekum ve entum tetlûnel kitâb. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs. Te'murûne bil maruf ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Zihnimiz okuyacak bunları. Hızla, hızla, hızla zihnimiz okuyacak. İnnallaha lezu fadlin alen nas. Lezu fadlun alen nas. Evet, şimdi buradan, pardon şöyle bir şey yapayım. Yukarıyla bağlantı olduğu için velakin oradan geldi. İnnallâhe e, innenin ismi innallâhe zu zu za zu zi sahibi demek kardeşlerim. Daima daima muzaftır zu e, beş isimden. Zu fadlin lütuf sahibidir. Muhakkak ki inne e, kesinlikle. Kime alen nas velakinne yukarıya bağlı ekseren nası la yeşkurun Yeşkurun yaptığım şey la yeşkurun fiil şekere çıktı ortaya. Yeşkurun, yeşkurun. Evet, bunu zihnim böyle algılayacak. Şükretmiyorlar. İnsanların çoğunluğu la yeşkurun, la yeşkurun, şükretmiyorlar. Evet. Demek ki hemen buradan eşkuru, teşkuru, yeşkuru, neşkuru, teşkurune, yeşkurune, teşkurani, yeşkur, yeşkurani, teşkurne, yeşkurne, teşkurine. Hemen zihnin bunları E, T, Y, N'sini hemen e, zihnimden geçirivereceğim hemen. Bir müddet sonra bakacağım ki kendiliğinden. Evet. Şimdi bu, bu iki ayette yapabilecek kardeşim var mı? İkisini birden. Üç tane meful oldu. Ya ile burada ise at ile, değil mi? Bunun da meful olduğunu görüyoruz. Bunların hep mansup olduğunu görüyoruz. Burada da cennetinin de mansup olduğunu görerek üçünü de meful olduğunu görüyoruz, değil mi? Erkeklere, mümin kadınlara cennetler Allahu veade. Şuradaki tenvinin içerisine şu cümleyi şu cümleyi sıfat olarak düşünün şimdi. Nasıl cennetler? Nasıl cennetler? Şimdi burada ne oldu? Hemen şurayı düşünün. Tecri. Tecri. Bir muzari fiil var değil mi burada? Tecri, cera, cereyan, cereyan, cerahat buradan gelme. Akar. Şimdi buradaki önemli olan şey tecriden ziyade fiil aşağıya indi. Bakın tecri oldu. Sonu ötre olmadı. Çünkü burada bir tane illet harfi var. Demek ki bu fiil sonunda illet olduğuna göre bu fiil nakıs bir fiil. Nakıs yani noksan bir fiil. Şimdi eğer bu fiil böyle tecri diye aşağı indiyse bunun aslı vav. Ne demek vav? Eğer ani, une gelirse bu, bu düş, vav düşecek, sadece ötreyle karşıya geçiş yapacağız. Tecrune, yecrune, evet, rune olacak. Evet, evet, yehdune gibi. Tehdune gibi. Demek ki buradaki şuradanki e, kesradan bunun aslının vav mu ya mı olduğunu. Y ise mesela nehiye gibi olsaydı o zaman da buradaki vav'ı sadece cezimleyecektik, o kadar. Tecri fiilimiz, buradaki failimiz e, E, T. Şimdi T olduğu zaman iki tane anlamı olabilir. Birisi sen, değil mi? Esas çoğunluk olarak geçen. Devam edelim bakalım. Min tahtiha enharu. Enhar nehirler demek. Nehirler. Şimdi bu kırık çoğul olduğu için, yani akılsız çoğul derler buna. Yani canı olmayan çoğullar. Arapçada müennes tekil kabul edilirler. Yani hiye kabul edilirler. Hiye kabul edilirler. Yani e, mübteda olduğu zaman hiye olur. E, diğer zamir olduğu zaman ha olur. Mesela burada tahtiha oldu. Cennet, cennet çoğul değil mi? Burada mesela burada cennetin burası çoğul halbuki. Ama buraya ha geldi. O zaman buradaki enhar da buraya T geldi bakın. Akar, tecri, yani ırmaklar akar. Nereden? Min tahtiya, o cennetin altında. He, demek ki orada sen değil, sen akarsın değil de o akar. Tecri, daha doğrusu onlar akar. Nehirler akar diye bakacağız oraya. Tecriye. Evet. Şimdi cümleyi anladınız mı? Şimdi burası min tahtiha, burası meful, değil mi? Burası fail oldu. Buradaki T muzarat harfinden fail alameti burada. Şimdi yukarıyla birleştirerek bir daha okuyayım. Şurayla birleştirirseniz bu cümleyi anlam bakımından cennetin tecri min tahtihel enhar. Çünkü ileride göreceğiz, yavaş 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 söylemeye de başladık zaten. Bir e, nekra bir isimden sonra, nekra yani belirsiz bir isimden sonra gelen cümle bunun açıklayıcısı cümlesi olarak bir sıfat cümlesidir. Bakın sıfat demedim. Sıfat cümlesidir dedim. Sıfat olsaydı bir uyum olacaktı. E, uyum olacaktı. Yine uyum var da e, zamirleriyle uyum var. Mesela cennetin tahtiha enhar gibi. İçinde ona ait de bir zamir olacak. Ait zamiri denir buna. Bakın o sıfatladığı isimde buna bir ait zamiri denir. İçinde bir zamir olur onun. Ait zamir. Evet. Ee, şimdi komplesi bir cümle olarak da bir anlamı yok. Tecrimin tahtiyel enhar. Altından ırmaklar akar. Neyin altından ırmaklar akar? Cennetine birleştirmeden anlam çıkıyor mu? Evet, evet. Onun için sıfat cümlesi diyoruz. Bunlar yan cümlelerdir. Mesela bu el cennati olsaydı o zaman da hal cümlesi diyecektik buna.
Akar halde. Akan değil de akar halde diyecektik. Bunlar yan cümleler. İnşallah bunları yavaş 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 yavaş. Evet. Şimdi bunu e, Türkçe düşünmeden anlayabildiniz mi? Güzel. Güzel. Bunları bol bol okuyarak zihnimizin e, Arapça düşünme ve okunma talimlerini artık yapacağız bundan sonra. Şimdi bu sadece fiilin öğrenilmesiyle e, kaim. Yani biz fiillerin anlamlarını öğreneceğiz ya. Bir fiil öğrenirken mutlaka üç zamanlı öğrenerek e, öğreneceğiz fiili. Mesela gale'yi öğreneceğim değil mi? Gale, yegulu, gul diyeceğim. Gale, yegulu, gul diye öğreneceğim. Fiili öğrenirken. Bunun, bunun şifresi yok. Şifresi yok. Fiili öğrenmekten geçer bu. Şa'e, yeşâ'u, sara, yesiru gibi. Başlangıçta bunlar e, zor gibi geliyor ama bir müddet sonra zihin bunları zaten kâne yekunu, kun, kâne yekunu, kun yapıyor zaten. Öğrenirken de demek ki fiilin anlamını öğrenirken de mesela ayet, ayet okunurken gulü gördünüz değil mi? Gulü gördünüz. Buradan geriye dönerek e, mesela kunu diyelim. Kunu gördünüz. Buradan geriye dönerek bunun kâne olduğunu artık anlar mısınız? İşte mesele buradan bunu, bunu yakalamak. Mesela bu Sara olsaydı mesela şöyle bakın şimdi şöyle olsa artık anlar mısınız? İşte bitti. Bakın muzara harfini gördüğünüz her fiilin bir muzari olduğunu anlar mısınız? Şimdi ben başka bir fiil yazayım. Hafe. Yehafu. Bunun aslı neymiş? Elif. Bakın bu ne vav oldu ne de ye oldu. Yehafu. Bununki de şae gibi aynı. Şae gibi. Şae. Yeşâ'u gibi. Gibi. Bunlar biraz e, şey isteyen, zaman isteyen bir konular. E, bu ama şu anda esas olanı muzari e, tablosunu kafamıza, zihnimize oturması. Birkaç aylık içerisinde göreceksiniz ki zihin bunları kendiliğinden ha bu, bu vavdanmış diyecek. E, biraz kelime bilgisi arttıkça, hızlandıkça, anlamak hızlandıkça daha kolay olacak inşallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.